Fırtına Deregeçitören köyünde günlük yaşam olumsuz etkiledi. Birçok noktada ağaçlar devrilirken rüzgarın şiddetine dayanamayan çatılarda zarar gördü. Aile yadigarı ahşap evde yalnız yaşayan doksan yaşındaki İrfan Yazgan'ın ise evinin çatısı uçtu. Hasar gören ev yağmur suyu aldı. yirmi yıl önce eşini kaybettikten sonra yalnız kalan ancak ilerleyen yaşına rağmen yıllardır kimseye muhtaç olmadan yaşayan yaşlı adam evinin hasar görmesiyle büyük üzüntü duydu. Yazgan'ın bir oğlu olduğu, kendisinin düzenli olarak babasının evine gelip ihtiyaçlarını karşıladığı ancak yaşlı adamın köyünü ve evini terk etmek istemediği için oğlunun yanına gitmediği bildirildi. Köyünü çok seven Yazgan'a muhtarın yardımıyla camide oda hazırlandı. Yaşlı adamın evinin tadilatı yapılıncaya kadar burada misafir edileceği öğrenildi.
Şey dolu.
Evinin iki yüz yıllık olduğunu ifade eden Yazgan şöyle dedi.
Gece şeyde bir tel fırtına geldi, güldürdü koptu. Güldür güldür. Ne olduğunu anlayamadım. Bekledim, bekledim şey, şey yedi buçuk mu neydi saat sabahleyin. Yalnız yaşıyorum. Bu evlerden aşağısı iki, iki yüz senelik. Dedem, ebe dedem.
Ha.
Dedem değil de ebe dedemden de. Çok fena oldu, çok. Çok zıngıldadı ev. Kökünden zıngıldadı.